yani konusu nedir? A. Atatürk'ün yaptığı hizmetler. B. Cumhuriyetin değeri. C. Atatürk'ün çocuk sevgisi. D. Memleket özlemi. Yandaki şiirde Atatürk'ün yaptığı hizmetler anlatıldığı için doğru cevap A şıkkıdır. Atatürk hangi hizmetleri yapmış? Türkleri ölümden kurtarmış, Türklüğü yeniden kurmuş, memleketimizi kurtarmış ve sonrasında da Cumhuriyeti ilan ederek bize armağan etmiş. Yandaki şiirin ana fikri nedir? A. Cumhuriyet en iyi yönetim şeklidir. B. Atatürk milleti için birçok hizmetler yapmıştır. C. Memleketimizi çok sevmeliyiz. D. Atatürk çocukları çok severdi. Ana fikir anlatılmak istenen düşüncedir. Yani şairin ya da yazarın okuyucuya vermek istediği mesajdır. Bu şiirde de yazar Atatürk'ün Türk milleti için birçok hizmetler yaptığından bahsetmek istemiş. Öyleyse cevap B şıkkı, yani Atatürk milleti için birçok hizmetler yapmıştır. Baba bana bisiklet al. Sınıfımı geçtim bugün. Baba bana bisiklet al. Sevincimden uçtum bugün. Baba bana bisiklet al. Söz vermiştin geçen sene. Buna şahit Fatma nine. Mızıkçılık etme yine. Baba bana bisiklet al. Soruları yandaki şiire göre cevaplayınız. Yandaki şiirin teması nedir? A. Çocuğun sınıfını başarıyla geçmesi. B. Çocuğun çok neşeli oluşu. C. Çocuğun babasından bisiklet istemesi. D. Çocukluk özlemi. Yandaki şiirin teması şiirin başlığından da anlaşılacağı gibi C şıkkıdır. Çocuğun babasından bisiklet istemesi. Yandaki şiirin ana fikri nedir? A. Söz verdiğimizde bunu yerine getirmeliyiz. B. Bisiklet sürmek çocuklar için çok yararlıdır. C. Mızıkçılık edenlere güvenmemeliyiz. D. Çalışırsak her zaman başarılı oluruz.
Yandaki şiirin ana fikri A şıkkıdır. Yani söz verdiğimizde bunu yerine getirmeliyiz. Evet, hatırlayalım. Ana fikir neydi? Şairin ya da yazarın okuyucuya vermek istediği mesajdı. Burada da ana fikri en iyi özetleyen yer ikinci kıta, şiirin ikinci kıtası. Söz vermiştin geçen sene, buna şahit Fatma nine, mızıkçılık etme yine, baba bana bisiklet al. Yani baba sözünde dur diyor. Bu sevimli çocuklar, ne güzeldir gözleri, şirin tatlı sözleri, mutlu eder bizleri, bu sevimli çocuklar. Minik minik elleri, baldan tatlı dilleri, andırıyor gülleri, bu sevimli çocuklar. Soruları yandaki şiire göre cevaplayınız. Yandaki şiirin teması nedir? A. Annelerin çocuklara olan sevgisi. B. Çocukların tatlı sözlü oluşu. C. Çocukların ellerinin minik oluşu. D. Çocukların sevimli oluşu. Bu şiirin teması D şıkkıdır. Yani çocukların sevimli oluşu. Yandaki şiirin ana fikri nedir? A. Çocuklar sevimlidir. B. Ülkemize yararlı bireyler olmalıyız. C. Derslerimize önem vermeli ve çalışmalıyız. D. Çocukları korumalı ve onlara yardımcı olmalıyız. Yandaki şiirin ana fikri A şıkkıdır. Yani çocuklar sevimlidir. Alkol. Çekmediğim kalmadı alkol yüzünden. Ne bir yuva kurabildim mesut, ne çocuklarım etti rahat. Evimde düzensizlik alkol yüzünden. Belimin bükülmesi bu yaşta, saçımın ağarması ve titrek ellerim alkol yüzünden. Soruları yandaki şiire göre cevaplayınız. Yandaki şiirin teması nedir? A. Çocukların rahatsızlığı. B. Alkolün zararları. C. Yaşlandıkça hastalıkların artması. D. Alkol sevgisi.
Yandaki şiirin teması B. Alkolün zararlarıdır. Yandaki şiirin ana fikri nedir? A. Herkes zamanı gelince bir yuva kurmalıdır. B. Doğayı sevmeli ve korumalıyız. C. Alkol sağlığımızı ve aile düzenimizi olumsuz yönde etkiler. D. Alkol belli bir yaştan sonra içilmesi gereken bir içecektir. Şiirde anlatılmak istenen düşünce yani ana fikir C. Alkol sağlığımızı ve aile düzenimizi olumsuz yönde etkiler.
Soruların hepsi bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.